Esenlikler diliyorum değerli arkadaşlar. Bildiğiniz gibi günümüzde Kur'an'ın ayetlerini akla, bilime göre tevil eden, kıvıran reformistler, çağdaşçılar mevcut. Bunların tarihteki ataları kimlerdi? Bu tevil ekolü nasıl ortaya çıkmıştı? Ve bu İslam dini içerisinde kaç kola ayrılıyor? Bugün bunlara kısaca değinmeye çalışacağım. İslam dini içerisinde öne çıkan 3 farklı kol var. Tevilci olarak adlandırılan kollar. Bunların birisi batiniler olarak nitelenen batini mezhebine bağlı şahıslar. Diğeri kelamcıların içindeki akılcı ekol. Üçüncüsü ise çağdaşçılar, bizim reformistler olarak adlandırdığımız daha ziyade günümüze yakın tarihte ortaya çıkmış olan ve Kur'an'ın ayetlerini doğrudan akıl ve bilime uygun hale getirerek tevil etmeye çalışan grup mevcut. İlk olarak batinilere değineceğim, daha sonra kelamcılara değineceğim, daha sonra günümüz çağdaşçılarına kısaca değinerek bu grupları analiz edeceğiz. Günümüzdeki tevilcilerin, reformistlerin tarihteki ataları kimlermiş, onları da görmüş olacağız. Batıniler her sözün, sözcüğün yani her ayetin bir dış anlamı, bir de iç yani batın anlamı olduğuna inanan kişilerdi. Onlara göre temel olan iç yani batın anlamdı. Bu ilkeyi benimseyenler için ayetlerin anlamları açık olsun, kapalı olsun, bilinsin, bilinmesin fark etmez. Yorumlarda bir sınır yoktur. Yani ayet ister kapalı olsun, ister açık olsun. Onun kıvırma metodu, onun tevil metodu sınırsızdır. Yani sınırsız bir şekilde biz her ayeti kıvırırız mantığına sahipler. Fakat bunları günümüz reformistlerinden ayıran husus, bunlar ayetleri kıvırırken, iç ve dış anlamlarına bölerken bilim ve aklı ölçü olarak pek fazla ortaya koymuyorlar. Yani günümüzdeki çağdaşlar doğrudan akla ve bilime uygun olması gerektiğini öne sürerek uygun olmayan ayetleri buna göre tevil yoluna gidiyorlar. Batınilerse kendilerine göre yorumlayarak bir iç anlam üretiyorlar. Bu anlamı da ortaya çıkartabilecek olan kişilerin bütün ayetlere vakıf olması gerektiğine inanıyorlar. Bir kitapta bir İslam alimi Batinileri şu şekilde eleştiriyor. Okuyalım. Batıniler muhkem ayetleri bile bile tevil yoluyla uzak anlamları sürüklemek zihniyetini doğurmuşlardır. Bugün eğer İslam alemi inanç itibariyle bölünmüş bir durumdaysa bunun başlıca sebepleri arasında Kur'an ve hadisleri yanlış tevil etme meselesini saymak gerekir. Müteşabih ayetleri tevil etme adetinin İslamiyet'te yerleşmesini birçok muteber kelam ve tasavvuf bilginleri de hoş görmüştür.
Fakat batinilerin her nassı, her istilahı, her kaideyi tevil etme teşebbüsü hiçbir ehli sünnet bilgini tarafından hoş karşılanmamıştır. Yani burada şu deniliyor: Batıniler sadece müteşabih ayetleri tevil etmiyorlar. Muhkem diye nitelenen, yani açık, hükmü sabit denilen ayetleri de tevil ediyorlar. Bu tevil İslam dininde hiçbir zaman hoş karşılanmamıştır deniliyor. Bu bilgi, bu eleştiri Neşet Çağatay ve İbrahim Agah Çubukçu'nun hazırlamış olduğu İslam Mezhepleri Tarihi isimli eserde belirtiliyor. 1965 yılında basılmış olan bir eser bu. Açıklama kısmına ekleyeceğim. Kitapta devamen şöyle deniliyor. Batinilere göre her zahirin bir batını vardır. Gerçek manalar zahirde değil, batındadır. Yani dışta görünen mana gerçek değildir. Aslında onun iç manası vardır fakat onu herkes anlayamaz, göremez. Derin bir manadır o. O derin manayı anlamak için İslam dininde inançta derinleşmiş olmak gerekir. Bu aslında günümüzün ehli sünnet ekolünün de savunduğu bir şey, öyle değil mi? Yani bir ayeti sorguladığınızda siz çelişki olduğunu belirttiğinizde özellikle, hayır efendim orada çelişki yok. O ayette çok derin manalar var ama insan aklı bunu anlamaktan aciz, bunu anlamakta yetersiz şeklinde savunma yaparlar. Bunlar biraz daha farklı olarak sadece çelişkili olarak eleştirilen ayetler için değil, birçok farklı ayet hakkında bu tarz, neredeyse Kur'an'ın tüm ayetleri hakkında bu tarz görüşlerde bulunuyorlar. Farklı bir kitapta da şunlar yazıyor ki bu kitap yakın tarihte yazılmış olan bir kitap. Akıllı ve basiretli kimselerce malumdur ki realiteye uygunluğuna bakılmadan, akıl ölçülerine vurulmadan, belagat kaidelerine ve lügat manalarına müracaat edilmeden herhangi bir din ve kanundan batini tefsirler çıkarmaya uğraşmak, o kanun ve tefsirin şeklini değiştirmek, bozmak demektir. Çünkü tevil belli bir kaideye dayanmadıkça kanaat ayrılıkları ve görüş farklılıkları doğurur. Neticede bu batini tevil keyiflere uyar, keyfi olur yani, fesatçı isteklere ram olur. Bu yüzdendir ki batıniliğin İslam'a verdiği zarar Hristiyanların, Yahudilerin, hatta dinsizlerin içindeki saf İslam düşmanlarının zararından bile daha fazladır. Bunu da Muhsin Abdulhamid İslam'a Yönelen Yıkıcı Hareketler isimli eserinde kaleme almış. Burada kendisi tevil yapanları akla müracaat etmemekle suçluyor. Muhtemelen bu Kur'an'daki birçok ayetin çelişkisini kapatabilmek için akla ve bilime yönelen, akla ve bilime göre ayetleri tevil eden yakın tarihli reformistleri de kastediyor. Çünkü yakın tarihli bir kitap. Burada onların akla uymadığından bahsediyor. Onların ürettiklerinin safsata zırva olduğundan bahsediyor. Oysa onlar, yani günümüz reformistleri, akıllarını kullanarak İnançtan kurtulamadıkları için ayetleri akla ve bilime göre tevil etmeye çalışıyorlar. Yani inançtan kurtulamadıkları için Kur'an'da bu tarz çelişkili bilgilerin olamayacağını düşünüyorlar ve dolayısıyla bu ayetleri akla bilime göre şekillendirmeye çalışıyorlar. Şu yönünden doğru olabilir. Reformistler ayetleri uydururken akıllarını kullanmıyorlar. Şu açıdan kullanmıyorlar. Ayetlerdeki çelişkileri görmezden geliyorlar. Canım burada böyle denilmiş olamaz. Muhtemelen burada farklı bir mana vardır. Biz onu anlayamıyoruzdur. Ayetteki kelimelerin farklı manalarına bakarsak bu ayetlerin esasında akla ve bilime uygun olduğunu görmüş oluruz şeklinde bir düşünceye sahipler. Oysa ayetler oldukça net, bariz ortada. Bu açıdan yaptıkları akılsızlık. Ha tabii ki bunlar İslam'ın diğer ekollerine göre son derece modern akılcı ekoller. Biz esasında bu ekollere doğrudan karşı çıkmıyoruz. Bizim karşı çıktığımız bunların yapmış olduğu kıvırma yöntemlerinin İslam'ın orijinine ters olması. Her neyse çok uzattık, devam edelim. İlk ekol, bahsettiğimiz ekollerden ilki Batıniler değerli arkadaşlar. Bunlar ayetlerin hepsinin bir dış bir de iç manası, derin manası olduğunu savunan gruplar. Bunlarla alakalı birçok farklı alimin tekzibinden, eleştirisinden burada bahsediliyor. Hepsini vermeyeceğim. Kaynak olarak açıklamaya ekleyebilirim. Onlara bakabilirsiniz. Burada Bağdadi'den bahsediliyor. Farklı alimlerden Muhyiddin Arabi'den bahsediliyor vesaire. Yani birçok farklı eleştiri, birçok farklı görüş var. Şimdi ben ikinci sınıfa gelmek istiyorum. İkinci sınıfta akılcı kelamcılar. Bunların üzerinde birleştikleri ölçü akıldır. Yani aklı baz alırlar. Akla uygun olmayan ayetleri kıvırarak, tevil ederek akla uydurmaya çalışırlar. Aklın iyi güzel bulduğu iyi güzel, kötü çirkin bulduysa bunlara göre kötü çirkindir. Akıl ile nakil, ayet yahut hadis çatıştığında akıl tercih edilmelidir. Nakil de tevil edilmelidir. Talat Koçyiğit şöyle diyor konuyla alakalı. Kelamcıların Kur'an hakkında herhangi bir kayda tabi olmayan serbest görüşleri, çeşitli mevzulara taalluk eden ve zamanlarına gelinceye kadar Müslümanlar arasında herhangi bir müşkil yaratmamış olan ayetleri büyük bir rahatlıkla tevil ve tahrif etmelerini sağlamıştır. Bu teviller daima o zamana kadar Müslümanlar arasında Hazreti Peygamber'in talimine uygun olarak biline gelen ayet manalarına aykırı şekilde tezahür etmiş ve İslam'ın vaaz ettiği akide bütünlüğünü bozucu bir mahiyet kazanmıştır. Yani İslam ekolü, İslam geleneği, genel olarak İslam bilginleri bu ekole de karşı çıkıyorlar. Akılcı kelamcılara. Doktor Subhi e's-Sâlih kelamcıları hep aynı kefeye koymaz. Örneğin şunları yazar.
Razi tefsirinde kelam ve mantık alanındaki değerlendirmelerinde ilahiyatçı düşünürlerin yöntemlerini benimser ve evrensel konularla özellikle ilgilenir. Bir ayeti ya da ayetleri yorumlarken konuları bir takım sayılara ayırır. Sonra ehl-i sünnet vel cemaatin inancını savunmak için yorumlara girişir. Yine Subhi Salih burada Mutezile mezhebine ve Mutezilerin tefsirlerine değiniyor. Bunları kınıyor, bunların akla çok önem verdiğini, vahye önem vermediğini belirtiyor vesaire. Çok fazla uzatmayacağım. Üçüncü sınıfsa onları çok yakından tanıyorsunuz. Günümüzde onların muadilleri oldukça fazla. Bunlar reformistler, çağdaşçılar olarak sınıflandırılan grup. Bunlara göre ayetleri çağın gereklerine göre akıl ve bilimle bağdaştırarak tevil etmek, kıvırmak, yorumlamak gerekir. Her zaman bu düstur takip edilmiştir. Bu gruplara çeşitli isimler veriliyor. İslam yenilikçileri, din mücedditleri, reformistler vesaire vesaire. Bunların yorumlarına birkaç örnek verelim. Bilindiği gibi Kur'an'da faiz demek olan ribanın haram olduğu Bakara suresinde, Ali İmran suresinde, Nisa suresinde, Rum suresinde vesaire bildiriliyor. Dinin çağdaş yorumunu yapma yolunda oldukları ileri sürülenler bu ribaya takılırlar. Riba sözcüğünün faiz anlamında anlaşılır olmasının yanlış olduğunu, faizin sermayenin gıdası ve ticaretin düğüm noktası odağı olduğunu göz önünde tutmak gerektiğini savunurlar. Eski Şeyhülislamlardan Mustafa Sabri ise bu yorumu eleştirir ve İslam'la bağdaşır bulmaz. Tabii ki sadece o değil, İslam geleneğinde İslam'da faiz haram kılınmıştır. Faizin ne olduğu da bellidir. Konuyla alakalı hadisler mevcuttur. Sahabelerin sözleri mevcuttur. Onlardan sonraki dönemki alimlerin açıklamaları vesaire mevcuttur. Ayetler de zaten ortadadır. Söylediğimiz gibi bu grup çağın gereklerine göre ayetleri tevil etmeye çalıştıkları için faizde görmezden gelmeye çalışıyorlar veyahut anlamını değiştirmeye çalışıyorlar. Elbette reformistlerin tamamı aynı çizgide değildirler. İslam'a gerçekte inanmadıkları halde inanır gözüktükleri ileri sürülenler de vardır. Nitekim ben bazı şahısların böyle olduğunu düşünüyorum. Bazılarının böyle olmadığını düşünüyorum. Zaman içerisinde böyle olduğunu düşündüklerim arasından daha sonra ulan bu adam hakikaten saf şekilde inanıyormuş. İnandığı için, inançtan kurtulamadığı için ayetleri akla bilime göre tevil etme ihtiyacı hissediyormuş dediklerim de mevcuttur. Fakat bunun tersi olarak inanmadığı halde bu işten menfaat elde etmek için bu şekilde yorumlamalarda bulunduğunu ifade ettiklerim, bu şekilde düşündüklerim de mevcuttur. Kimileri Kur'an'ın 20. yüzyıla göre tefsirini yaptıklarını ileri sürerler. Nitekim çağımızda da Kur'an'ın mealini tefsirini reforme bir halde yapanlar mevcut. Bunların sayısı oldukça arttı. Mısırlı ilahiyatçı ve siyaset adamı Muhammed Abdüh'ün başını çektiği bir kesim de ayetlerin sosyal ve edebi tefsirine önem vermektedir. Tabii ki burada Turan Dursun'un bahsettiği bir anekdot bu. 1980'li 90'lı yıllardan bahsediyor. O dönemlerde de tabii ki reformistler, çağdaşçılar mevcuttu. Ama günümüzde sayıları çok daha fazla arttı bunların. O dönemler Muhammed Abduh'un başını çektiği, Mısırlı bu ilahiyatçının başını çektiği bu tefsirler hakkında bazı İslam alimleri içinde tasvip edilen yönler de var, tasvip edilmeyen yönler de var diyorlar. Ama o tefsirlerle, o reforme edilmiş görüşlerle günümüzdeki 2000'li yıllardaki tefsirler, mealler arasında da dağlar kadar fark var tabii ki. Elbette günümüzün İslam ekolleri, orijin İslam'ı savunan ekoller bunların tamamının İslam'a aykırı olduğunu belirtiyorlar. Ki bu konuda orijin İslam'ı savunanlar elbette haklılar. Çünkü ayetler ortada, hadisler ortada, bunların ne manaya geldiği çok açık ortada. Buna rağmen adamlar ayetleri akla bilime uygun hale getirmek için kıvır babam kıvırıyorlar. Gerçek İslam'ı savunanlar da elbette bunlara karşı çıkıyor. Bunların kimisi her şey Kur'an'da vardır ilkesinden yola çıkıyor. Kimisi fizik, kimya, biyoloji yasalarıyla tamamen Kur'an'ı açıklamaya çalışıyor vesaire. Birçok farklı grubu var bunların, biliyorsunuz. Toparlarsak günümüzdeki reformistlerin, çağdaşçıların tarihteki ataları arasında batiniler vardı, akılcı kelamcılar vardı. Tabii ki farklı gruplar da vardı. Mutezile vesaire vardı. Bunlar da genellikle kelamcılar arasında sınıflandığı için hepsine teker teker değinmedim. Batıniler, akılcı kelamcılar ve reformistler, çağdaşçılar. Bunları üç sınıfta nitelendirebiliriz. Günümüzdeki reformistlerin, çağdaşçıların ataları da batınilerle akılcı kelamcılardır ağırlıklı olarak. Yani reformist hareketler sadece çağımızda görülmüyordu. İslam içerisinde bunlar ta Muhammed döneminden itibaren yavaştan görülmeye başlanmıştı. Ondan yüzlerce yıl sonraki süreçte daha da yaygınlaşmıştı. Aradaki bazı farklar, batıniler doğrudan aklı, bilimi baz alıp da ayetleri tevil etmiyor. Sadece ayetlerin dış manasının dışında derin iç manaları da vardır. Onları herkes anlayamaz vesaire şeklinde yorumlamalar yapıyorlar. Akılcı kelamcılar doğrudan aklı baz alıyorlar, bilimi baz almıyorlar. Ama çağdaşçılar hem aklı hem bilimi baz alarak tevil ediyorlar. Aralardaki farklar bunlar. Tabii ki bunlar da zamanla evrim geçiriyor. Reformist akımların da farklı mezhepleri çıkıyor. Nitekim günümüzde bunlar birçok farklı dala ayrılmış durumda ve bundan sonra da daha da ayrılarak devam edecektir. Bunun önüne geçmek mümkün değil. Bunu zamanında defalarca açıklamıştım. Biz her ne kadar bu geçiş sürecini, bu ara geçiş sürecini çok daha hızlandırmak istesek de bu süreç bu şekilde işleyecek arkadaşlar. Bunu kabullenmek gerekiyor. Bu da bu işin son derece doğal yanı zaten. Evet, bugün bu hususa değinmek istedim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere. İyi akşamlar.